İnsan bildiklerim insan olmazsa, dünyada daha çok yalnız kalırsın. Beklediğin, beklediğin seni gelip bulmazsa, kendin yalnız ağlar, yalnız gülersin. Herkesle oturup, herkesle oturup durup ağlama. Her yüze gülene gönül bağlama. Yağmur olup, yağmur olup dolup taşıp çağlama. Akan yaşlarını yalnız silersin. İnsandır diyerek değer veriyorsun. Ayakların ona doğru sürüyorsun. Her kötülüğü de, her kötülüğü de ondan görüyorsun. Yine de ona sen, yine de ona sen dua dilersin. Hep arar sorarsın, hep arar sorarsın, yol ona çıkar. Senden gelen sevgi hep ona akar. Sevgisiz yürekler yüreği yakar. Sonra sen de, sonra sen de tel tel saçın yolarsın. Seni anlamazsa pek değer verme. Layık olmayanı yanında görme. Gönlünü herkese, gönlünü herkese açarak yorma. Sonra, sonra mazideki güne dalarsın. Dünyada yaşadım, çok şeyler gördüm. Birlikte çok güzel bir ömür sürdüm. Kader defterini, kader defterini okudum, dürdüm. Sen de okur, sen de okur elbet bir gün solarsın. Çevrene iyi bak, insanı tanı. İnsanın her vakti bir olmaz hani. Erdal'ın duruldu, çekildi kanı. Ardından Fatiha, ardından Fatiha okur salarsın. Ardından Fatiha okur salarsın.